Merhaba arkadaşlar, Borsada 500 Dolar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Serimizin 5. gününe başlamadan önce bu zamana kadar ne yaptığımızı özet rapor olarak sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle hesabımıza giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 500 dolarla başladığımız kasamız şu an 607 dolara ulaşmış durumda. Yani 4 gündeki yaptığımız işlemlerin sonucunda 107 dolar para kazanmış olduk arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte analizimizi yapıp 5. günün işlemini açmaya hazırlanalım. Her zamanki gibi TradingView hesabıma giriş yapıyorum. Altın üzerinde işlem yapacağım için ons altının grafiğini inceliyorum. Grafiğimi 4 saatliğe çektim. Daha önce çizmiş olduğum Fibonacci'm ve eklemiş olduğum EMA göstergem burada bana fiyatın yönünü bulmamda yardımcı oluyor. Bir önceki videomda belirttiğim gibi 3354 seviyesi destek olacak demiştim. Şu an görmüş olduğunuz gibi fiyat 3340'lara kadar geriledikten sonra direnç olan 3354 seviyesini kırmış. Şu an ise 3355 bandında ilerlemeye devam ediyor. Fakat bizim için burada kritik bir nokta var. EMA göstergemizin fiyat altında kaldığından dolayı burada 3370'lerde bir ara direnç oluşmuş durumda. Fiyatın yukarı yönde gidebilmesi için bu EMA kırılımını gerçekleştirmesi gerekir. Olası bir geri çekilmede veya satış baskısında ya da herhangi bir politika haberlerinden kaynaklı olumsuz etkide bir sonraki geri çekileceği seviye 3310 bantlar olacaktır. Şimdi gelin hep birlikte işlemimizi açalım. Ben bu tabloya göre şu an tam destek üzerinde olduğu için yine yukarı yönde bir işlem açacağım. Buy pozisyonunda kalacağım. Şuradan buy işlemimi aktif ettim. Hedef noktamı 5 pips yukarıya koyacağım. 55'te girdik arkadaşlar. 3360'da işlemi kapatabiliriz. Buradan da 19.15 dolar kar alırız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.